Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık evde mini somun ekmek tarifi hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için tarifi sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Ekmek hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine 1,5 su bardağı ılık suyumuzu, bir tane kesme şekerimizi ve bir tatlı kaşığı kuru mayamızı alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. Maya ve şekerimizi iyice erittikten sonra üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyu bir kıvam alana kadar çırpmaya devam edelim. Ben unumu öncesinde eleyerek hazırlamıştım ve toplamda 4 su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumuz koyu bir kıvam aldıktan sonra çırpma telini içerisinden çıkartalım ve yoğurma işlemini elimizle devam edelim. Kasemizin içerisinde toparlamış olduğumuz hamurumuzu un serpmiş olduğumuz tezgahımızın üzerine alalım ve 5-6 dakika kadar tekrar yoğuralım. Hazırlayacağımız tariften daha güzel bir sonuç almak için ve ekmeklerimizin dokusunun daha güzel olması için bu yoğurma işlemi çok önemli. Hamurumu 5-6 dakika yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Hafif ele yapışan yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Kasemin içerisine almış olduğum hamurumun üzerini streç film ile hava almayacak şekilde kapattım. Ve daha sonra hamurumu kalın bir bezin içerisine sardım. 1,5 saat mayalandırmaya bıraktım. 1,5 saatin sonunda hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerindeki streç filmini aldım ve önce kasemin içerisinde toparladım. Daha sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım. Ve yaklaşık 5-6 saniye kadar hamurumu tekrar yoğurdum. Bu işlemi yapmamızdaki amaç hamurumuz piştikten sonra maya kokmaması için. Büyük bir beze haline getirmiş olduğum hamurumu 8 küçük parçaya böldüm. Bezelerimin üzerine ara ara un serperek avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerimize ekleyebiliriz.
İlk şekil vermiş olduğumuz bezemizi tezgahımıza alalım ve üzerine hafifçe un serperek önce elimizle, daha sonra bir merdane yardımıyla hamurumuzu açalım. Açmış olduğumuz hamurumuzun iki ucunu da ortaya doğru katlayalım ve daha sonra orta kısmını elimizle sıkıca kapatıp şekil verelim. Ekmeklerimiz pişerken açılmaması için mutlaka bu kapatma işlemini iyice yapalım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bütün bezelerimize şekil verdikten sonra üzerini temiz bir bezle örtelim ve 30 dakika tepsi mayasına bırakalım. Ekmeklerimize 30 dakika tepsi mayası yaptırdıktan sonra temiz bir jilet yardımı ile kenarlarına kesikler atalım. Daha düzgün kesikler atabilmek için mutlaka bu işlemi yaparken jilet kullanmaya özen gösterelim. Ekmeklerimize şekil verdikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz 250 derecelik fırınımızın içerisine bir kase suyumuzu yerleştirelim ve daha sonra tepsimizi fırınımıza yerleştirdikten sonra üzerini başka bir tepsiyle kapatalım ve üstü kapalı bir şekilde 15 dakika pişirelim. Daha sonra tepsimizin ağzını açıp 5 dakika daha pişirelim. Toplamda ekmeklerimizi 25 dakika pişirmemiz gerekiyor ve benim ekmeklerim hazır. Sizlere şöyle dokusunu göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir somun ekmek oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.